Merhaba arkadaşlar, ben Enis Alkan. Bugün sizlere yepyeni bir video çekiyorum. Videomuzun ismi Vivo V50 Lite 5G alınır mı? Daha öncesinde böyle bir video çekmiştim başka bir telefon üzerinden. Bir arkadaş yazmış ki abi Vivo'yu da bir inceler misin? İnceleyelim. Yani siz istedikçe bu videolar geliyor. Benim elimde maalesef bu telefon yok. Ama yorumları inceledim sizin için. Ondan sonra kendim içinde bir not hazırladım buraya. Arada sırada oraya bakacağım. O notlardan sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Bunun dışında o yorumların olumlu mu olumsuz mu olduğuna bakacağız. Ve benim özellikle telefon alırken dikkat ettiğim bir site var. Epey.com, muhtemelen duymuşsunuzdur. En sonda da vereceğiniz parayı diğer telefonlarla karşılaştıracağız. Acaba bundan daha iyi bir telefon alabilir miydik bu parayla? Bunu kendi kendimize soracağız. Hazır ve nazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar şöyle kendimi yan tarafa çekeyim. Hazırsanız şöyle Vivo'yu bir görelim. Vivo tasarım açısından bakacak olursak 19.000 TL vereceğinizi de düşünüyorsak güzel bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası farklı farklı renklerin olması da güzel bir yanının olduğunu söyleyebilirim. Üst tarafta büyük bir kamera, altında ondan daha küçük, şunun ne olduğunu muhtemelen bu parmak okumadır. Parmak okumayı da buraya koyduklarını düşünüyorum. Bu şekilde bir tasarımla karşımıza gelecek. Vivo'nun tasarımları genelde ince oluyor. Bu da ince bir telefona benziyor. Birazdan bu özelliklerini tek tek okuyacağız. Açıkçası bana sorarsanız şu üçüncü olan renk benim daha çok hoşuma gitti. Böyle bir rengi daha önceki telefonlarda göremiyorduk ama işte 10 yıl, 15 yıl önceki telefonlarda klasik olarak görebildiğimiz bir renk karışımı olduğunu söyleyebilirim üçüncü telefonda. Yani tasarım açısından açıkçası bir problem olmadığını, hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Vivo V50 Lite orta segmentte bir telefon ve piyasa olarak şu anda 22.000 lira asgari ücret aldığımıza göre asgari ücretin altında nadir telefonlardan bir tane olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda 19.600 liraya alabilirsiniz. Onun sonrası zaten daha yüksek rakamlar olduğunu görebiliyorsunuz. Ha bir de şunu söylemek istiyorum. Abi internetten telefon almak mantıklı mı? Abi ben bütün aldığım telefonları hepsi burada veya Trendyol'dan alıyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Ya işte abi şey gönderiyorlar, sahte olan ürünler gönderiyorlar. Geldiğinde eğer kendin bir araştırma yapabiliyorsan, e-mail'e yurt dışı mı yurt içi mi olduğunu görebiliyorsan bunu zaten 15 gün sonra tekrardan gönderebiliyorsun telefonu ve değişim yapmak zorunda kalıyorlar. Onun için hepsi burada veya Trendyol gibi sitelerde ben alışverişimi yapıyorum. Herhangi bir problem yaşamıyorum.
Dedik ki telefonumuz orta segment, gerçekten bize orta segment olduğu için kötü bir performans mı gösterecek? Hayır, benim için eğer ki ben bu telefonu çok yüksek yüksek oyunlarda kullanmayacaksam, RAM'ini çok fazla yormayacaksam bence bu telefon orta segmentin hakkını verecek bir telefon olduğunu düşünüyorum. Şimdi ekrana baktığımızda 6.77 inç olduğunu ve AMOLED bir ekran olduğunu, onun dışında 120 Hz'lik bir yenileme hızı sunduğunu söyleyebiliriz. Bu şu anlama geliyor, hem akıcılık anlamında hem de canlılık anlamında sizlere güzel bir kullanıcı deneyimi vereceğini düşünüyorum. Şöyle bastığımızda bakalım şu şeyler nereden geliyordu? Şurada görebiliyoruz. Ekran olarak AMOLED ve 120 Hz'lik bir yenileme hızının olduğunu, bu da size hem canlılık hem de akıcılık anlamında güzel bir deneyim sunacağını, özellikle Instagram'da gezerken hiç takılma yaşamayacağınızı söyleyebilirim. Bunun dışında oyun oynarken performans farkını görebileceğinizi söyleyebilirim. Özellikle performans kısmında donanım olarak ne kullanmışlar? 6300 Dimensity kullanmışlar. Bu Yonga seti demek, daha doğrusu işlemcisi. 7300 olsaydı bence daha iyi olurdu ama 6300 de bence yeterlidir bu telefon için. Çünkü çok da fazla para vermiyorsunuz. Oyun performansı olarak özellikle sizi üzmeyeceğini söyleyebilirim. Biz ne oynuyoruz? PUBG oynuyoruz, Mobile Legends oynuyoruz. Başka ne oynuyorsunuz? Adamlar gidiyor Candy Crush oynayacağım, bu işlemci işimi görür mü diyor. Yahu sen Candy Crush'ı bundan düşük olan işlemcilerde de oynayabilirsin. Ama PUBG oynuyorsan, Mobile Legends oynuyorsan bunlar için de sana yeterli bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. 8 çekirdekli bu şekilde bir işlemcisinin olduğunu söyleyebiliriz. İşlemcisi sizi üzmez. Yani bu parayla üzülmezsin. Hiç de fazla bir şey beklemiyorsan tabii. RAM tarafına bakacak olursak RAM'i ne tarafta? Şöyle bir bakalım. Burada mı yazıyordu RAM? RAM'i şurada. 12 GB'lık bir RAM'i var ve buna ekstra bir 8 GB olması gerekiyor. Yükselen bir RAM kapasitesine sahip olduğunu hatırlıyorum şu an edindiğim bilgilere göre. Daha öncesinde böyle bir şey okumuştum. Olmayabilir de ama 12 GB'lık RAM bu telefon, bu işlemci için yeterli olduğunu söyleyebilirim. Yani bunu yükseltemezseniz dahi 12 GB'lık bir RAM bu işlemciye yeterli, sizi üzmeyecektir. Onun için eğer ki bir telefon alacaksanız herhangi bir problem yaşamazsınız. 8 GB'lık ve 12 GB'lık RAM seçeneklerinin olduğunu burada yazmış.
Sabahtan bir aklımı kurcalıyordu. Vardı yoktu diye gidip geliyordum. Varmış arkadaşlar. Bu şekilde RAM olduğunu söyleyebiliriz. Depolama olarak 256 GB olarak geliyor. Veya bunun farklı farklı depolama alanlarını da alabilirsiniz. Tabii ki bunu yaptıktan sonra fiyatın üzerine birazcık daha koymanız gerekiyor. Çoğu kullanıcı için fazlasıyla yeterli. Ben Xiaomi 14T Pro kullanıyorum. Benim için 256 GB'lık şu an yeterli. Bir de yüksek kalitede çektiği için çektiğim her fotoğrafta fazla fazla megabayt kaplıyor. Onun için sizler için de yeterli bu telefon. Şimdi gelelim kameraya. Kameranın arka kısmında 50 megapiksellik bir kamera var. Bu da açıkçası kameranın yeterli olduğunu ve gece çekimlerinde birkaç tane videoda gördüm. Gece çekimlerinde çok güzel işler çıkarttığını görüyorum. Özellikle geniş açı ve derinlik sensörü ile geliyor. Gündüz çekimlerinde renkler gayet canlı olacaktır. Gece de çok çok böyle mükemmel şeyler istemiyorsanız gece de sizi tatmin edebilecek bir kameraya sahip olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bunun dışında video kayıt çözünürlüğü 1080 piksel olarak gelecek. 1080 pikselin de yine sizlere yeterli olabileceğini, eğer ki çok üst segmentten bir şey istemiyorsanız bu da yeterli olabileceğini söyleyelim. Bu telefonun bir de portre modunun olduğunu söylemek mümkün. Sabahları portre modlarını çok güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama akşam için bunu aynı şekilde söyleyemeyeceğim. Akşamda yani akşam vakitlerinde karanlık olduğunda bazı problemlerin olduğunu portrede gördüm kendi izlediğim videolarda. Onun için buna dikkat etmeniz gerekiyor. Batarya kısmına geldiğimizde ya mükemmel bir bataryası var. 6500 miliamperlik bir bataryasının olduğunu söylemek mümkün. Ve 6500 miliamperlik bir batarya muhtemelen çok böyle sıkı sıkı kullandığınız bir telefon değilse sizi 2 gün atar diye düşünüyorum. Yani bir kere dolduracaksın bataryayı, 2 gün boyunca telefonu kullanacaksın. 90 wattlık bir hızlı şarj gücü var. Benim 120 watt eğer ki 19 dakikada dolduruyorsam bu da yaklaşık 25 dakikada telefonunuzu sıfırdan 100'e kadar dolduracaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde özelliklere sahip. Batarya dolum süresi bak tam da dediğim gibi 23 dakikaymış, pardon. Bu herhalde yavaş olacak. 23 23 52 mi ediyor? Ben de Devlet Bahçeli'ye döndüm. Arkadaşlar 23 23 46 dakikada herhalde %100 yapar diye düşünülüyor. Ama hızlı şarj 90 wattla benim söylediğim civarlarda olması gerekiyor. Çünkü benim telefon 14T Pro yaklaşık 19 dakikada sıfırdan 100 yapıyor. Bu da 90 wattsa sıfırdan 100'e ama 6500 mAh olduğu için biraz daha değişik olabilir. Yani buradaki şarj süresi söylendiği gibi olabilir. Ben burayı hesaplamamışım. 6500 mAh olduğundan dolayı biraz daha fazla vakit alabilir. Evet, kamerayı da konuştuk, şarjı da konuştuk. Şimdi ise nereye gelelim? Tasarım kısmını konuştuk. Bu da yeterli. Zaten tasarımla ilgili çok problem yaşamayacağınızı düşünüyorum. Neticede çok da para vermeyeceksiniz. 19.000 lira vereceksiniz. 5G desteğinin olup olmadığına bakalım. Evet, Wi-Fi 5, 5G yazalım bir. CTRL-F 5G. 4G ve 5G desteğinin olduğunu görebiliyorsunuz. Yani yeni nesil bir telefon. Üretim yılına da bakmak istiyorum ben. Üretim yılı diyelim. Aha, bu çıkmadı. Üretim yılı şuralarda bir yerde olması gerekiyor ama ben göremedim. Siz kendiniz bakarsınız, ya 2024'tür ya 2025'tir. Yani yeni nesil bir telefondur. Bu telefonlara genellikle en az 5 yıllık bir güncelleme sözü veriliyor. Siz de bu sözü aldıktan sonra telefonu 5 yıl güncelleme alacak. Neredeyse 2 yıl garantisi olacak. 1 yılda uzatırsanız 3 yıl boyunca 19.000'e bu özelliklerde bir telefon alacaksınız. Yeterli ya. Ne yapacaksınız başka telefonun? Şimdi ben bunları konuşuyorum da epey de ben özellikle bu civarda bir telefon alacaksam önce bütçemi bir epey'e girerim. Acaba bu telefon yerine bana başka hangi telefonlar öneriliyor diye bir merak ederim açıkçası. Onun için hemen epey de o incelememizi yapalım arkadaşlar. Hazır ve nazırsanız o incelemeyi yapalım. Şimdi epey'e geldim. Epey de ne alacağım? Telefonu alacağım. Neredesin telefon? Şuraya bastım. Akıllı telefon yazayım. Şimdi burada bir fiyat aralığı girmem gerekiyor. Ne yapacaktık? En fazla 20.000 verebiliriz diyoruz epey'e. Şöyle 20.000 girdim. Bakalım onun muadili hangi telefonları alabilirsiniz? Şurada bir oyun oynamışlar. Herhalde ikinci el fiyatı 19'muş Galaxy S23'ü. Bunu es geçiyorum. Arkadaşlar, Samsung Galaxy S20 Ultra'yı alabilirsiniz diyor. Eğer ki bu kadar paran varsa en iyi alabileceğin telefon epey bunu sana öneriyor. Bakalım neymiş ne değilmiş. Bir üstten bir bakalım. Aslında 27.000'den yükselmiş 33.000'e. Şu anda kaç lira? Get Mobile denilen bir yerde satılıyormuş. Muhtemelen bunlar ikinci el fiyatları. Onun için buna çok dikkat edin. Epey de karşılaştırma yaparken şurada ikinci el fiyatı yazıyorsa geçin onları. Hemen şurada ikinci el fiyatlarını Kapatamıyor muyuz ya? Dur. Şurada bir yerde olması gerekiyor ya. Hadi gel bakayım. Bulamadım neyse. Hepsinde de ikinci el çıkmış. Onun için burada bulmam gerekiyor önce. Nereden bulacağımı çözemedim bir türlü. Şarj, hızlı şarj, kablolu şarj, kablosuz şarj, tamam. Suya dayanıklılık, tamam. Ağırlık, kalınlık, batarya özellikleri. Neredesin? Ekran özellikleri, sensörler, satıcı diye bir yer yok mu ya? Amazon diyelim. Hepsi burada diyelim. Hepsi burada. Bir de Trendyol desek yeterli ya. Çünkü diğerlerinde şey çıkıyor. Diğerlerinde ikinci el çıkıyor. İkinci elle uğraşamam abi ben. Bir dakika. Trendyol neredesin? Trendyol çıkmadı demek ki. Trendyol'u listeye almamışlar. Evet. Şimdi bize ne getirmiş? Bize yine neler getirmemiş ki? Heh, şeyi girmişim ya. Ben yanlış yere girmişim. Neden sabahtan bana bu fiyatı getiriyor diye sinir olacaktım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Videoda biraz uzadı. Şöyle burayı sıfırlayayım. Tamam. Şurayı tekrardan sileceğim. Videoda bir sürü zamanınızı aldım. Kusura bakmayın. Şöyle tekrardan bakacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi 16.699'a Samsung Galaxy S21 önermiş. Onun dışında Redmi Note 13 Pro'yu önermiş. Bu şekilde onun yerine bu telefonları alabilirsiniz diyor. Yani en mantıklı olabilecek telefon şuymuş. Yani Samsung Galaxy S21. Bakalım bu da herhalde 5G destekli. Evet, 5G destekli. Hemen özelliklerine bakacağız. Gerçekten değer mi? Bir kere tasarım açısından Vivo'dan iyi olmadığını düşünüyorum. Çünkü Samsung'un klasik olarak çıkardığı telefon sürekli bu model artık eskidi gitti. Şimdi aşağı doğru kaydıralım. Bir özelliklerine bakalım. Ekran boyut olarak diğer telefondan kötü olduğunu görüyoruz. Dahili depolama olarak da kötü olduğunu görüyoruz. Onun dışında bellek olarak 8 GB ve 12 GB gibi özelliklere sahip olduğunu düşünebiliriz. 4500 miliamperlik bir batarya kapasitesi daha kötü. Hızlı şarj desteği 25 Watt. Yani diğer telefona göre bence kötü olduğunu düşündüğüm bir telefon. Onun için karşılaştırmalarınızı burada yapabilirsiniz arkadaşlar. Karşılaştırmayı nasıl yapacaksın? Alacaksın telefonunu, getireceksin. Neydi senin telefonun abi? Hemen burada karşılaştır butonuna basınca zaten böyle bir ekran karşına geliyor. Ne yapacaksın? Vivo V25 Lite mıydı? Vivo V50 Lite mıydı? Dur. Hemen bakıyorum. Bir an Vivo V50 Lite. Getiriyorsun. Buna da karşılaştır dedim mi? Seçilenleri karşılaştır. Şöyle karşına çıkıyor. 69 puanlı, bu 57 puanlı. Nedeni ise arkadaşlar şöyle baktığında bu 50 megapiksellik bir şeye sahip, kamera çözünürlüğüne sahip. Neyden kazanıyor? Birincisi işlemciden kazanıyor. İşlemcisi daha iyi Samsung'un. Bunun dışında video kayıt çözünürlüğünden kazanıyor. Bunun dışında SR değerinden, yani radyasyondan kazanıyor. Bu şekilde özelliklerini karşılaştırabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Vivo V50 Lite'ı tanıtmaya ve alınır mı alınmaz mı gibi özelliklerini göstermeye çalıştım. Siz de kendi içinizde bir muhasebe yapabilirsiniz ve alınır mı alınmaz mı gerçekten son karar sizin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.